Transfer sezonunu oldukça hareketli bir şekilde geçiren Fenerbahçe ile ilgili dış basından haberler gelmeye devam ediyor. Bu kez haberin kaynağı olan ülke ise Şili. Gelin o halde Şili basınının Fenerbahçe hakkında yazdığı haberlere hep birlikte bakalım. Haber Fenerbahçe Gabriel Suazo'nun peşinde sol kanat için adaylardan biri manşetiyle Şili kaynaklı İspanyolca yayın yapan Red Gol internet sitesinden yayınlandı. Haberin devamı ise şöyle. Fenerbahçe, Colo Colo'nun sol bek oyuncusu Gabriel Suazo'nun bonservisini almak istiyor. Futbolcu daha önce Alman ve İtalyan kulüpleri tarafından takip ediliyordu. Colo Colo'nun sol beki Gabriel Suazo geçen yıldan beri Avrupa kulüpleri tarafından ilgi görüyor. Ancak şimdi Türk kulübü Fenerbahçe futbolcuyla sözleşme imzalama konusunda ciddi görünüyor. Basında yer alan haberlere göre Fenerbahçeli yöneticiler bu transfer döneminde Şilili futbolcunun bonservisini almak için kulübüyle görüşmelere başlayacak. Teknik direktör Gustavo Quinteros'un takımı bu yıl ligde şampiyonluk kupasını kaldırmayı hedefliyor ve Gabriel Suazo da sol bek mevkiinde bu takımın önemli parçalarından biri olarak öne çıkıyor. Ancak yirmi dört yaşındaki futbolcu takımdan ayrılmak istiyor. Futbolcunun temsilcisi Alan Silverman'ın birkaç hafta önce yaptığı açıklamalara da yer veriyor haber. Açıklamaların satır başları ise şöyle. Ne Gabriel ne ben sözleşme bitiş tarihini karıştırmadık. Onunla ilgilenecek kulüpler tarafından bu konu ele alınır, şartlar konuşulur ve anlaşma tarihi belirlenir. Gabriel'in hayali Avrupa'da oynamak ama bundan sonrası ona değil fırsatların nerede verildiğine bağlı. Menajerinin açıklamaları şöyle devam ediyor. Gabriel gibi bir oyuncu Avrupa'nın büyük kulüplerine götürmek için çok yaşlı. Tüm bunların yanında Şili futbol piyasası on yıl öncekiyle aynı değere sahip değil. Bu nedenle büyük kulüplere oyuncu almak kolay bile değil, neredeyse imkansız. Fenerbahçe geçtiğimiz sezon Türkiye Ligi'ni Trabzonspor'un önünde ikinci sırada tamamladı. sekiz Ağustos iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ilk maçında Ümraniye'ye karşı mücadele edecekler ifadeleriyle haber sona eriyor. Evet, Fenerbahçe ile ilgili Şili basınında çıkan haberler bu yönde. Sizce Gabriel Suazo Fenerbahçe'ye gelmeli mi? Eğer futbolcu Fenerbahçe'ye gelirse başarılı olur mu? Sizce bu transfer Fenerbahçe'nin yine ucuza alıp karla satma hedefi olan transferlerden biri mi? Fenerbahçe'nin sizce başka hangi mevkilere transfer yapması gerekiyor? Bu konular hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Biz temsilcilerimizin dış basındaki haberlerini sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.